Merhaba değerli velilerimiz. 2023-2024 eğitim öğretim yılını noktalamış bulunmaktayız. RAM Vizyon olarak da son bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Ben psikolojik danışman Özlem Yalçın. Bu haftaki konuğumuz Isparta Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdür Yardımcısı Süleyman Kurnaz. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli hocam.
Değerli velilerimiz, geçen hafta programımızın konusunu özel eğitim hizmetleri olarak belirlemiştik. Bir hafta boyunca mail adresimize göndermiş olduğunuz sorularınızı derlemiş bulunmaktayız ve derlediğimiz ilk soruyla programımıza başlıyoruz. Hocam bir velimizden gelen ilk soruyu yöneltmek istiyorum. Çocuğumun özel gereksinimi olduğunu nasıl anlarım? Bunu nasıl fark ederim diye soruyor hocam.
Değerli hocam, özel gereksinimi tespit edebilmemiz için küçük yaşlardan itibaren çocuklarımızın gelişimsel özellikleri hakkında bilgi sahibi olmamız önemli.
Hı hı.
Bunu hani isterseniz birkaç küçük örnekle hatırlatmayla anlatarak başlasam daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonra farklılıkları değerlendiririz beraber.
Hı hı.
Şöyle ki küçük yaştan itibaren çocuklarımız örnek veriyorum 8 ile 12 ay arasında tek kelimelik cümleleri gel, git, ver gibi tek kelimelik cümleler konuşmaya başlarlar.
Hı hı.
12-18 aydan itibaren de artık birden fazla kelimeyi birleştirip cümle kurmaya başlarlar. Bu birinci özelliklerden bir tanesi küçük yaş grubu için.
Hı hı.
İkincisi yürüme ile ilgili kısım. Çocuklarımız 8 ayda oturmaya başlar. 8-12 ay arasında yavaş yavaş da adımlamaya, ayağa kalkmaya, yürümeye çalışmaya başlar.
Hı hı.
18 aydan itibaren de artık yavaş yavaş yürüme işlemi son bulmuş olur.
Hı hı.
Bir diğer görme ile ilgili kısım ya da konsantre olma ya da odaklanma ile ilgili kısım. Çocuklarımız 2-3 yaştan itibaren, 2-3 aydan itibaren küçük ilk doğumdan ilk 2-3 aydan itibaren artık gördükleri nesnelere odaklanmaya başlarlar ve gözleriyle takip etmeye başlarlar.
Hı hı. Evet hocam. Hı hı.
Biz de küçük yaştan itibaren çocuklarımızın bu göz takibi, odaklanma, izleme gibi özelliklerini tabii ki bilmemiz gerekiyor. Şimdi buradan yola çıkarak nasıl fark ederiz'e bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Örnek veriyorum, şimdi bizim halk arasında bazı bilinen söylemler var. Şöyle denir, işte abisi de geç yürüdü, işte abisi de geç konuştu gibi, o da konuşur, sıkıntı yok gibi.
Hmm. Evet.
Tabii ki bireysel gelişimde bireysel özellikler önemli. Gelişim farklılıkları olabilir. Bu söylediğimiz, biraz önce söylediğim aylarda zaten hani yaklaşık ortalama alınmış olarak aylardır ama Yani 3 yaşında yürümeye başlamamışsa çocuk, 3 yaşında konuşmamaya başlamamışsa ya da 1 yaşına kadar gelmiş odaklanmayla ilgili, göz takibiyle ilgili bir durum söz konusu değilse artık bazı şeylerden şüphelenmemiz gerekir.
Hı hı.
Bu da çok önemli bir konu. Hani farklılıkları bu şekilde gözlemlememiz gerekiyor. Eğer odaklanmadıysa, bir şeye işte konuşmaya geç başlamışsa, yürüme ya da emekleme, oturma, normal ay özelliklerini yerine getirmiyorsa artık yavaş yavaş bir şeylerden şüphelenmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunun için de iyi bir gözlemci olmamız gerekiyor ve aynı zamanda da çocuklarımızın gelişim özellikleriyle ilgili de bilgi sahibi olmamız gerekiyor değerli hocam.
Hı hı.
Bir başka şey de şöyle bağlamamız önemli. Yani şunu bir örnekle açıklayacak olursam daha çok netleşmiş olur. Şimdi iyi bir gözlem önemli ama aklımızdaki bir şeyi çocukla gözlemlersek bu da bizi yanıltabilir.
Hı hı.
Şimdi başımıza gelen, yani bir danışanımızla görüştüğümüzde başımıza gelen bir olayı anlatmak isterim sizlere de hocam.
Hı hı.
Hem de velilerimize de örnek olması adına.
Buyurun hocam.
Şöyle ki bir velimizle görüştüğümüzde çocuk 6 yaşında. Velimizle görüştüğümüzde şöyle bir şey belirtti bize. Çocukta aşırı derecede dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olduğunu, daha çok dikkat eksikliğinin daha sıklıkla görüldüğünü, hiperaktivitenin çok az olduğunu ama çocukta ciddi bir dikkat seslendiğinde cevap vermediğini vesaire söylüyordu sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Bu görüşmemizin sonucunda tabii ki gözlemleri velimiz oraya o konuya odaklanmıştı.
Evet.
Aklında farklı bir şeyler yoktu.
Hı hı.
Çünkü biz bazen şunu duyabiliriz. Bu örneğe devam ettireyim. Şöyle, olay anlaşıldığında sonra biraz daha odaklanıyor.
Hı hı.
3-4 ay bu şekilde dikkat eksikliği, hatta bu konuyla ilgili de doktora başvuruda bulunuyor. Ama sonuçta şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Aslında çocukta işitme kaybı var. Çocuğa sesleniyor ama çocukta işitme kaybı olduğu için, çocuk onu duyamadığı için çocuk onun verdiği tepkilere karşılık veremiyor.
Hı hı.
Velimiz de doğal olarak çocukta dikkat eksikliği var. İşte televizyon izlerken bana hiç bakmıyor, işte işiyle ilgilenirken hiç bakmıyor, duymuyor, uyaranlara karşı tepkisi yok.
Evet. Hı hı.
Hatta otizme kadar şüphelendiği durumlar, göz kontağı kurmaması, uyarana tepki vermemesi, bu tarz şeylerden şüphelendiğini söylemişti.
Göz kontağı kurmuyor mesela. Hı hı. Evet hocam.
Ama neticesinde çocukta işitme kaybının olduğu, hatta bir kulağının %20, bir kulağının %15 duyduğu ki küçük bir operasyonla düzeltilebilecek bir durum olduğunu ama çocuğun gelişimsel özellikleri olduğu için bu konular hani ne kadar geç kalınırsa gelişim olarak da çocukları olumsuz etkilemekte.
Hı hı. Evet hocam.
Bir diğer konuda mesela burada şöyle bir soru da gelebilir. Ya hocam işte 6 yaşındaki bir çocuk duymadığını niye söylemez?
Yani söylemez mi? Hani aslında duymadığında ifade edebilir çocuk.
Yani bu da olabilir, evet.
Niye söylememiş ki duymadığını?
Hı hı.
Aslında duymadığını söylüyor. Ama bizim konsantre olduğumuz dikkat eksikliği kısmında olduğu için biz dikkat eksikliği yüzünden çocuk bizi aslında duymuyor.
Hı hı. Oraya odaklandığımız için.
Konsantrasyon olursa aslında odaklanmış olsaydı ya da bu dikkat eksikliği işte ortadan kalkmış olsaydı aslında çocuk bizle iletişime geçebilecekmiş gibi algılanıyor.
Evet. Hı hı.
Çünkü bizim kanalize olduğumuz ya da motive olduğumuz şey bu. O yüzden bu tarz konularda şunu velilerimize öneririm. Yani tabii ki bu gözlemleri yapmamız önemli. Bizde internetten araştırmalar yapılıyor vesaire ama bu tarz konularda muhakkak bir uzmandan görüş alınması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ya da bir doktora, hastaneye ya da çocuk psikiyatristine ya da bu vakada olduğu gibi kulak burun boğaza gidilmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar önemli durumlar. Şimdi bu vakada olduğu gibi gidilmez, geç kalınırsa aslında çocuğun sorun alanı farklı ama biz gereksiz yere farklı konularda çocuklarımıza bilgi vermeye çalışmaya geçireceğiz.
Evet.
Yani yürümeyle ilgili demin söylemiştim, işte çocuk geç yürür. Yani tabii ki gelişimsel özellikler birbirinden farklı. Özellikle kız çocuklar erkek çocuklara göre cinsiyet olarak da farklılaşabiliyor ama çocuk geç yürüyorsa o zaman farklı bir durumdan şüphelenmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani olduğundan çok çok zaman sonra, yani normalde 18 ay diyoruz ortalama, hani yürümüş olması gerekiyor ama çocuk 2,5 yaşına gelmiş, 3 yaşına gelmiş yürümüyor.
Hı hı. Evet hocam.
O zaman farklı bir durum olduğunu anlayabilmemiz lazım. Ha işte kardeşi de geç yürüdü, işte arkadaşı, çünkü bireysel farklılıklar var.
Evet.
Belki kardeşi gerçekten öyle olmuş olabilir ama bu çocuğumuzdaki durum daha farklı olabilir değerli hocam.
Hı hı. Tamam hocam.
O yüzden bu konularda bence iyi bir gözlem yapıp bu sorunu tespit ettiğimizde de muhakkak bir uzmanla görüşmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tamam. Teşekkürler hocam. Yani bu süreçte hem yaşının hem gelişim özelliklerine dikkat edip bir uzmandan da görüş alıp bu süreçte ilerlememiz gerekiyor diyorsunuz.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle değerli hocam.
Tamamdır hocam. Peki biz çocuğumuzun özel gereksinimi olduğunu tespit ettikten sonra onun eğitimine ne zaman başlamalıyız?
Tabii ki bu süreç hocam belli nedenlerden dolayı biraz gecikebiliyor. Çünkü bu durumun biraz kabul süreci uzun sürebiliyor.
Hmm, doğru. Değil mi hocam?
Çünkü çocuğumuzda bir problem olduğunu kabul edip bu eğitime yönelmek ciddi bir öncelikle bir şok hali oluyor insanlarda. Hani ya nasıl böyle bir şey olabilir? Suçlamaktan işte farklı şeylere doğru evrilen bir süreç ortaya çıkabiliyor. Tabii ki bizim bu konudaki en hassas olduğumuz konu özel eğitimde hani yaş sınırlaması yok. Ne zaman tespit ettiğimizde bu işte 3 aylıkken de olabilir, 6 aylıkken olabilir.
Hmm, evet.
Yani ne zaman tespit edildiyse bu durum hemen eğitime başlanması gerekiyor.
Bu çok önemli bir nokta.
Fark eder etmez, tanı konur konmaz hemen başlamak gerekiyor.
Tabii. Aynen. Biraz önceki örnekleri de anlatmam istediğim şey aslında tam olarak bu.
Hı hı.
Ne kadar önce tespit edebilirsek hemen eğitime ya da doktorla ilgili bir müdahale kısmı varsa öncelikle bu müdahale kısmını çözüp hemen eğitime geçmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ne kadar hızlı bu işe başlarsak o kadar hızlı yol alacağımızı bilinmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu önemli.
Erken eğitim önemli diyorsunuz.
Tabii ki özel eğitimde erken eğitim önemli.
Hı hı.
Yani bu işte bir şey olmaz, geçer ya işte sonra düzelir gibi düşüncelerimiz olmaması gerekiyor. Özellikle doktor raporuyla ya da Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı Rehberlik Araştırma Merkezi'de tespit edilmiş çocuklarda yani eğitime ne kadar erken başlarsak o kadar faydası olur diye söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tamamdır hocam. Teşekkürler. Peki hocam, özel eğitim tanılama ve yerleştirme süreci hakkında birazcık bilgi verir misiniz?
Bu Milli Eğitim aslında bunun iki safhası var. Bir tanesi hastane safhası.
Hı hı.
Hastanede işte tıbbi tanılı, bu biraz önce söylediğim gibi bedensel, zihinsel, otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi tıbbi tanılı özel gereksinim durumları var.
Hı hı. Evet.
Bunlar hastane tarafından tespit edilip rehberlik araştırma merkezlerine, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı rehberlik araştırma merkezlerine başvuru yoluyla özel eğitim aslında ilk aşaması bu şekilde tanılama süreciyle başlayan bir süreçle başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya da direkt velilerimiz rehberlik araştırma merkezlerine başvuruda yaparak burada öncelikle bir özel eğitim noktasından bir eğitsel değerlendirme, eğer ihtiyaç duyulmazsa halinde hastaneye yönlendirme ya da hastane görüşü alma noktasında da bir durum söz konusu olduğunda rehberlik araştırma merkezleri tarafından hastaneye yönlendirme ile devam edip sonra da gelen bilgilere göre de eğitsel değerlendirme yapıldığı bir süreç.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii bu sürece başvurular genelde okula başladığı 3 yaştan itibaren çocuklarımızın 3 yaş, biliyorsunuz özel eğitim gereksinimi öğrencilerimizde okula başlama yaşı 3 yaş. 3 yaşa başladığında genelde ya da 3 yaşta okula başladığında normal olarak görünen çocuklarımızın da 3 yaşta okula başladığında okulların yönlendirmesi ya da velilerimizin bizzat rehberlik araştırma merkezlerine başvurmasıyla başlayan bir süreç hocam.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde devam ediyor süreç. Tabii burada tanılama süreci şöyle, biz bu inceleme ve değerlendirmeyi yapıyoruz.
Evet.
Okul tedbiri alıyoruz. Çocuğumuzun kayıtlı olduğu okulda işte belli tedbirlerimiz var.
Hı hı.
Bu en az sınırlandırılmış ortamdan en çok sınırlandırılmış ortama doğru giden bir süreç.
Evet.
Birincisi kaynaştırma eğitimi. İkincisi özel eğitim sınıfları, hafif özel eğitim sınıfları.
Hı hı.
Üçüncüsü orta ağır zihinsel ya da otizm özel eğitim okullarımız.
Hı hı.
Ya da bunların dışında çocuğumuzda işte bedensel ya da süregelen bir rahatsızlık var, okula devam edemeyecek, evde eğitim ya da hastanede eğitim.
Gibi eğitim tedbirleri. Ya da sağlık nedeniyle hiçbir şekilde okula devam edemeyecek durumda olan öğrencilerimiz için de rehabilitasyon desteğini devam ettirerek okula devam aranmaması ile ilgili özel eğitim tedbir kararları alınıyor. Bu şekilde bir süreç var değerli hocam.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Katılım gösterdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim değerli hocam.
Evet değerli velilerimiz, son cevabımızla programımızı tamamlamış bulunmaktayız. RAM Vizyon olarak siz değerli velilerimize çocuklarınızla iletişimde destek olmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.